Sürtünmesiz ve sızdırmaz pistondan kurulu düzenekte X gazı dengededir. Kabın ısıtıcı ile sıcaklığı artırılırsa kap içindeki gazın verilen niceliklerinden hangileri artar? Şimdi kabın sıcaklığı artırılırsa X gazının sıcaklığı arttığından dolayı hacmi artacaktır. Hacmi artacağından dolayı piston yükselecektir. Bakın. Piston yükselir. Şimdi basınç demiş. Basıncı her zaman açık hava basıncına eşit hale gelecektir. Açık hava basıncı değişmediği sürece iç basınç dış basınca her zaman eşit olacaktır. Çünkü eğer piston hareketsiz olsaydı gazın basıncı artardı. Fakat piston hareketli olduğu için e, piston yukarı doğru çıkıp gazın hacmi azalacak ve basıncı sabit kalacaktır. Yani P sıfıra eşit e, hale gelinceye kadar piston hareket eder. Basınç değişmez. Hacim artar dedik. H yüksekliği de yine artar dedik. Öz kütle, bakın D eşittir M bölü V'ye göre hacim artar. Kütle değişmediği için öz kütle de azalacaktır. Bize hangileri artar demiş. V ve H olacak. Doğru cevap C seçeneği olur.